Muhammed, hı hı. bir buçuk milyon param var. Ne alırsın? Ford Ford'u düşüneceğim biraz. Niye? Ne bileyim öyle onu seviyorum. Sadece seviyorum. seviyorsun diye. Ya. Yani. Seviyorum. Alınıyor mu peki? Arabadan alma ama alınıyor ama. Kaç model alınıyor? 22, 23, 3 kilometre geliyor o fiyatı. Full paket. Sen ne arıyorsun Mehmet? Bir buçuk milyon param var. Skoda Octavia. Sebep? Kalite, bütün ihtiyaçları karşılıyor. Peki kaç model alabiliyorsun? E boş pakette 22-23 alınır düşük kilometre. Bu Durup sen ne alıyorsun? Ben. Yeter mi bilmem ama alsaydım karok alırdım herhalde. Yetiyor mu peki? Yani yeteceğini düşünüyorum şöyle bir 19-20 modeline. Bak bakalım. Yani Bak bakalım. Aşağıdan çekseydim. Diye. Geliyor mu peki o? Geliyor geliyor hocam. Pazarlık yapsan geliyor mesela. Benim oyun Mehmet'e valla en güzelini o aldı. Çok mu alıyorsun? Ben de aynısı. Çok mu? Ne <laughs> şey oynadı? kendisinin Skoda'sı olduğu için. Garanti oynadı. Ben de para dedim acı. Yenden iyi araba Skoda'dır. Şu an o yüzden. <laughs>